Beni dinlerken Güneş burcunuza ve yükselen burcunuza göre dinleyin. Yani Güneş burcunuz ikizlerse ikizler burcunu dinleyin. Aynı zamanda Güneş ikizler ama yükselen burcunuz da yengeçse yengeç burcunu da dinleyin. İkisini birleştirin. Ortaya bir harmanlama çıkartın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Balıklara geldiğimizde yükselen balıklar, bunlar da sürpriz şekilde adres değişiklikleri var. Kesinlikle ev, bark konularında adres değişiklikleri yaşayacaklar. Özellikle baktığımızda yükselen balıklarda da sayılamayacak türde bir para var. Yine çok böyle sayılamayan bir para. Yani sayamıyor. Neptün geliyor orada. Neptün aslında İngilizce'de de berbattır. Tamam mı? Ama Pluto destekli. Uranüs destekli bir Neptün olduğu için yani bir maddi gelir oluşturacağını düşünüyorum. Ve 2025 Ocak ile 2029 Nisan arasında bu etkileşimin buna. Yani böyle nereden geldiği belli olmayan bir para. Adres değişiklikleri yaşayacaklar. İlahi anlamda çok büyük destek görecekler. Ondan sonra maddi anlamda sayılamayan türden, nereden geldiği belli olmayan, tabii kaçak kuçak etik olmayan işlere bulaşmayın. Yani ama çoğunun etik dışı işlere bulaşarak para kazanma ihtimali de var.
Balık burçlarının.
Çünkü evet, etik dışı olan, yani etik olmayan Neptün biraz şeydir ya.
Neptün mü var dedin? Hı, evet, karanlıktır.
Yani orada destek olmayan karanlık işlerden de para getirebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla o noktada yani siz etik olun arkadaşlar. İlahi düzen sizi yoksa ileriki dönemde yani 2029 Nisan'dan sonra sizi cezalandırmaya kalkar.
Evet.
O yüzden bunun faturasını çok ağır ödersiniz. Etik olmaktan yana olmanızı öneriyorum. Çünkü zaten o para size gelecek.
Tamamdır.
Dolayısıyla etik yollardan gelmesini sağlayın.
Çok teşekkür ederiz.
Benden bu kadar.
Evet, konuğumuz olduğunuz için. Evet, 2029'a kadar zenginlik ve para ve şans hangi burçları yakalayacak konuştuk. Başka bir yayında görüşünceye kadar hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.